Aksa'ya, Mescid-i Aksa'ya ayaklarıyla girdiler. Kur'an-ı Kerim'i ayaklar altına alıp çiğnediler. Ve ondan sonra Myanmar, Arakan'da Kur'an-ı Kerim'i ayaklar altına alıp çiğnediler. Ne kimsenin sesi çıkmadı, ne kimse yürümedi. Peygambere karikatürünü yaptılar. Kur'an-ı Kerim'i New York'ta, İncirlik'te yaktılar. Ne kimse yürümedi. on dokuz tane vatandaşımız İsrail askerleri tarafında gemilerine el koyuluyor, malları gasp ediliyor ve katlediliyor. Kimse niye İsrail'e karşı yürümedi? Niye Fransa'da bugün o on iki peygamber düşmanı, Allah düşmanı o karikatürcüleri öldürdüler diye Müslümanlara terörist deniyor? Bu Diyanet İşleri Başkanı diyor İslam'da böyle bir şey yok. Allah'ın ayetini inkar ediyor. Ve Başbakan Allah'ın ayetini inkar ediyor. Diyanet ve bunlar hep de Ankara'nın tüm Allah'ın ayetini inkar ediyor. Peki bunlar ne? Demek ki bunlar Amerika altında yatan domuzlardı. İsrail'e köpeklik yapan domuzlardı. Ben bunlara ne kafir diyorum ne Müslüman. Ortada oynayan şeytan diyorum, şeytan.
Helal olsun. Helal olsun.
Ha benim konuşmam bitti. Ha bunları da internetlere verin. Bütün dünyaya duyurun.
Va bayrağı, va bayrağı.